Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün evde bıldırcın üretimiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şu gördüğünüz yavrumuz yaklaşık olarak iki ay önce şu şekilde kuluçka makinemizden çıkardık. Kuluçka makinemiz bu şekilde burada çalışıyor şu an, içinde yumurtalarımız mevcut. Bıldırcın yumurtalarımız gene. Şu şekilde büyüdü, güzel bir erişkinliğe erişti. Şöyle baktığımızda yavrumuz, şöyle elimize alalım. Aşağıda yavaş yavrum yavaş. Şöyle baktığımızda güzel, toplu, tüylerini de düzdü. Güzel bir hayvan. Şöyle bir küçük kafesimizde tek başına olduğu için biz burada bakımını yapıyoruz. Şurada suluğumuz var. Şurada toz yemimiz var. Şu şekilde iki parça koyuyorum. Yaklaşık bir hafta gidiyor. Bir hafta. Şurada toz yemimizin poşeti. Bunun içine böyle tek başına olduğu için ben ona burada bakabiliyorum. Ancak ilerleyen zamanda, şimdi kuluçka makinemize gelecek olursak, ilerleyen zamanda bunun içinden şöyle açtı şu an. Kuluçka makinemizde yaklaşık yirmi tane yumurtamız var. yirmi yumurtamızın bundan yaklaşık on gün önce attık yumurtalarımızı kuluçkada. Şu şekilde eğim vererek kırk beş derecelik açıyla bir günde üç defa sağ sol şeklinde yatırıyoruz. Yaklaşık sekiz saat arayla sağ sol sağ sol yatırıyoruz. Bu da burada geziyor. Şöyle gördüğünüz gibi tüylerini düzdü. Güzel bir görüntüsü var. Erkek bir bıldırcınımız. Kuluçka makinesinde sıcaklığımız otuz yedi buçuk dereceye ayarladık. Nemimiz göründüğü üzere altmış beş, altmış beşe ayarladık. Ee, yumurtalarımızı da bir e, gezen bıldırcın yetiştiren yerden aldık. on gün içinde de attık. Ben kontrolünü yaptığımda, ışıkla kontrolünü yaptığımda bıldırcın yumurtalarımızın on tanesi, on dokuz tanesinin dolu olduğunu tespit ettim. Bir aksilik olmazsa. Onların da sekiz günü var çıkmak için. Biliyorsunuz ki bıldırcınlar kuluçka süresi on sekiz gün. on beşinci günde ben bunları çıkıma, yani kutuyu düzelteceğim altmış beş nemle. Biraz da sıcaklığını düşüreceğim iki, sıfır nokta iki santigrat derece kadar. Ondan sonra çıkım aşamasını alacağım. Yani makinemizi düzelteceğiz. Düz bir zemine alacağız. Eğim vermeyeceğiz artık son üç gün. Bıldırcınlarımız çık çık çıktıkça, on çıktıkça da onları küçük bir kutuya ışık yardımıyla alacağım. Orada toz yemimizi suyumuzla beslemeye çalışacağız. Yani şu gördüğünüz yavrudan ben otuz altı tane atmıştım makineme. otuz altı taneden yaklaşık olarak yirmi beş tane yavru çıkarmıştım. yirmi beş tane yavrumun da on dokuz tanesi şu şekilde erişkinliğe ulaşmıştı. Ancak havaların çok sıcak olması, işte böyle bunaltıcı sıcakların olması, bizim de biraz ihmalkarlığımızdan dolayı e, yavrularımı bit kesti. Ne yapsam, ilaçlasam da kurtaramadım. Yani bir gecede on tanesi, on beş tanesinin öldüğünü biliyorum. Son olarak bunu kurtarabildim. E işte ilaçlamasıyla filan. Ve şu an tek başına bu yavrumuz burada. Gezmekte gördüğünüz üzere yuvasına giriyor, çıkıyor, geziyor. İşte yavrularımız da çıktığında sizlerle tekrardan video paylaşırız. İnşallah bundan sonraki süreçte daha da güzel bakımlarını yaparız ve kolonimizi büyütürüz. Herkese keyifli seyirler. Ben zaman zaman sizlere bıldırcın videolarımı buradan paylaşacağım. İyi seyirler. Bir diyor bir sonraki videomuzda da e, işte kuluçka makinesinin yapımından bahsederiz. Ondan sonra yetiştirmesi, beslemesi gibi aktivitelerde bulunuruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayalım.